Ocu. Ocu, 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 ocu. Ha, orospu uşağı ha. Ha, hemen karşı koy ha. Ha. Oh tamam tamam, haşin sevmeyeceğim tamam. Yumuşak. Narin seveceğiz bunu. Zarif seveceğiz. Aslan kız. Kaplan yavrusu. Ha, ha. Bir de kuzum benim bak dişlerini tam batırmıyor ya, uyarı amaçlı şöyle yapıyor. Batırmıyor. Kıyamam lan. Ama tabii uzatırsam ağzıma sıçıyor. Anamı sikiyor yani. <laughs> Kaç yıldır orada yaşıyor hayvan, hala meraklı meraklı bakılıyor. İşte ben buna bitiyorum zaten. 3 milyon kere gördüğü objeye yeni bir şeymiş gibi. Amına kodumun salağı, kül tablası, sigara kutusu, cüzdan, al. Ne yeni yani? Burada yeni olan ne? Fındık kafalı. Solcu IQ'lu. Oh. Ha hayır, solcu değildir. Kediler liberaldir. Alayına bireycidir kedi. Kedi bireydir ya. Kedi birey. <laughs> Ha. Ya. Şüpheci kedi. Doğru. Tamam tamam. Bir de. Dur lan bir parça vereyim, yiyecek mi acaba? Ah. Fındık oğlum. Aganigin aganigin. Mala gider. Gel. Ha, efendim. <laughs>
Go on, lose the gamble.